Çok değerli ekibimle, Bager'le, Esra'yla, Çağrı'yla.
Dijital sanatla ilgili bundan beş yıl önce konuştuğumuzda çok algılanmıyordu ama bugün bunun hayalini yaşamaktan gerçekten çok heyecanlıyız.
Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan üçgeninde faaliyet gösteren Paşabank, kurulduğu günden bu yana sanata ve sanatçıya verdiği değeri daima öncelikler arasında tutan bir kurum olmuştur.
Dijital Sanat Festivali'nde Şuşa adıyla e, bu kadar bizim için değerli olan bir adla böyle bir sanatçının e, takdim edilmesi çok değerlidir ve bunun için size başarılar diliyorum.
Her şeyin cep telefonlarında döndüğü bir dünyada elbette çağdaş sanat dijitalde olacak.